Efsanelerle dolu, güç ve stratejinin iç içe geçtiği bir hikayeye dalıyoruz bugün. Düşünsenize, dağların zirvesinde, kimsenin ulaşamadığı bir kaleden koskoca imparatorluklara korku salan bir topluluk. İşte şimdi Alamut'un ve onun gizemli efendisinin sır perdesini aralıyoruz.
Her şey Marco Polo gibi gezginlerin anlattığı bu türden sansasyonel hikayelerle başladı, değil mi? Yani gözü dönmüş, uyuşturulmuş katiller ve onlara vaat edilen sahte bir cennet. Bu, Haşhaşiler hakkında duyduğumuz en çok bilinen ve en çarpıcı efsane. Ama acaba gerçekler tam olarak böyle miydi?
İşte bütün bu anlatının temel sorusu tam da bu. Efsaneyi bir anlığına kenara bırakalım ve gerçeğin ne olduğuna odaklanalım. Çünkü inanın, popüler inanışın arkasında çok daha karmaşık, çok daha zekice kurgulanmış bir yapı var.
O zaman hadi başlayalım. Efsanelerden sıyrılıp hikayenin merkezindeki o adama, yani Hasan Sabbah'a bir bakalım. Onun bir savaşçı olarak değil, bir düşünür, bir alim olarak nasıl zirveye çıktığını görelim.
Bakın, Hasan Sabbah o dönemin en önemli Şii merkezlerinden biri olan Kum şehrinde doğmuş ve çağının en iyi eğitimlerinden birini almış. Yani kelam, fıkıh, mantık, hatta geometri. Bütün bu alanlardaki derin bilgisi onun tüm stratejisini şekillendirecekti. O, kılıcını çekmeden önce aklını kullanıyordu.
Alamut, sadece ismi bile başlı başına bir güç gösterisi. Sarp kayalıkların üzerine öyle bir kurulmuş ki coğrafi konumu sayesinde doğal bir savunma hattına sahip. Oraya ulaşmak neredeyse imkansızdı. Zaten bu yüzden adı Kartal Yuvası.
Ve işte Hasan Sabbah'ın dehası tam da burada parlıyor. 4 Eylül 1090'da tek bir damla kan bile dökmeden tamamen zeka ve stratejiyle Alamut'u ele geçirdi. Önce kaleyi içeriden kalplerle fethetti, sonra da sembolik bir bedelle tapusunu aldı. Bu askeri bir zafer falan değil, resmen bir akıl oyunuydu.
Peki ama neden bütün bunlar? Niye bu kadar gizlilik? Niye bu kadar ince bir strateji? Şimdi onların eylemlerinin ardındaki nedene bakalım ve devasa bir imparatorluğa karşı verdikleri mücadelenin siyasi ve dini arka planını daha iyi anlayalım.
Olay aslında basit. Onlar, kendilerinden kat be kat daha güçlü olan Sünni Selçuklu Devleti'ne karşı bir varoluş mücadelesi veriyorlardı. Devasa ordularla savaşamayacaklarını gayet iyi biliyorlardı. Ne yaptılar? Savaşın kurallarını değiştirdiler. Düşmanın beynini, yani liderlerini hedef alarak bütün bir devleti felç etmeyi amaçladılar.
Şu Haşhaşi kelimesi aslında bir hakaretti. Onlar kendilerine fedai diyorlardı. Bu, uyuşturulmuş bir katil demek değil. Davasına, inancına kendini adamış, ölüme gönüllü giden bir operasyon elemanı demekti. Onlar için bu bir görevdi, bir cinayet değil.
Düşünebiliyor musunuz? Tam 34 yıl kalesinden, hatta rivayete göre odasından bile çıkmadan bir imparatorluğu yönetmek. Bu, onun ne kadar mutlak bir kontrolü olduğunu, ne kadar disiplinli ve odaklanmış bir beyin olduğunu gösteriyor. O adeta çileci bir yaşam süren bir komutandı.
İşte bu söz, aralarındaki mücadelenin ne kadar kişisel ve ne kadar şiddetli olduğunu tek başına anlatıyor. Nizamülmülk, Selçuklu düzeninin beyniydi ve Haşhaşilerin en büyük düşmanıydı. Onun ortadan kaldırılması Hasan Sabbah için sıradan bir zafer değil, yepyeni bir dönemin başlangıcıydı. Peki, bu strateji pratikte ne kadar işe yaradı? Şimdi Hançer doktrininin somut etkilerini görelim. O meşhur ölüm listesindeki en önemli hedeflere bir bakalım. Bu liste gerçekten inanılmaz. Selçuklu'nun en güçlü veziri Nizamülmülk'ten tutun da Kudüs'ün Haçlı Kralı Konrad'a kadar 100 yıllık bir zaman diliminde siyasetin en tepesindeki isimler bir bir hedef alınmış. Bu Alamut'un kollarının ne kadar uzağa erişebildiğinin ve Orta Doğu'nun siyasi dengelerini tek bir hançer darbesiyle nasıl değiştirebildiklerinin somut bir kanıtı.
Ama işin en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Bu suikastlar gizlice yapılmıyordu, tam tersine. Bir camide, bir pazar yerinde, herkesin gözü önünde işleniyordu. Çünkü amaç sadece hedefi yok etmek değil, bunu gören herkese korku salmaktı. Fedainin kaçmaması ve ölümü kabullenmesi ise bu korkuyu kat be kat artırıyordu. Tabii, her saltanatın bir sonu var. Alamut'un o 166 yıllık yenilmezlik efsanesi de durdurulamaz bir güçle, yani Moğol İmparatorluğu'yla karşılaştığında dramatik bir şekilde sona erecekti.
Dile kolay, tam 166 yıl. Selçuklular defalarca denedi ama her seferinde başarısız oldu. Alamut artık yenilmez bir kale olarak ün salmıştı. Bu zaman çizelgesi, kalenin ne kadar sağlam olduğunu ve Moğolların karşılaştığı meydan okumanın ne kadar büyük olduğunu gözler önüne seriyor. Alamut stratejiyle alınmıştı ama kaba kuvvet ve teknolojiyle yıkıldı. Hülagü Han kaleye tırmanmaya falan çalışmadı, kalenin üzerinde durduğu dağı yok etmeye karar verdi. Çinli mühendislerin getirdiği barut bilgisi Alamut'un o coğrafi avantajını bir anda sıfırladı. Bu resmen iki farklı savaş anlayışının çarpışmasıydı.
Temelleri sarsılan kalenin artık dayanacak gücü kalmamıştı. Rükneddin Hürşah da kaçınılmaz sonu görerek teslim oldu. Hülagu kaleyi tamamen yıktırdı. O meşhur kütüphanesindeki paha biçilmez eserleri tarihçi Cüveyni'yi ayırttıktan sonra geri kalan her şeyi yok etti. Ve böylece Alamut efsanesi kanlı bir şekilde sona erdi.
Kale yıkıldı ama efsanesi yaşamaya devam etti. Şimdi en başa, yani o meşhur efsanelere dönelim ve gerçeğin ne olduğunu son bir kez netleştirelim.
Sonuç olarak tabloyu net bir şekilde görelim. Sol tarafta gördüğünüz efsane, cennet bahçeleri, uyuşturulmuş katiller, büyük ölçüde düşmanlarının propagandası. Sağ taraftaki gerçekse çok daha etkileyici. Dini ve siyasi hedefleri olan, bu uğurda çağının ötesinde psikolojik savaş yöntemleri geliştiren son derece organize bir yapı.
Hatta efsanenin kökenindeki kelime bile büyük ihtimalle yanlış anlaşıldı. Onların kendileri için kullandığı esasiyun kelimesi Avrupalı Haçlılar tarafından zamanla yanlış duyulup assassin kelimesine dönüştürüldü. Daha sonra da bu kelime haşhaşla ilişkilendirilerek bugünkü sansasyonel haline getirildi.
İşte Alamut'un mirası da tam bu yüzden bu kadar karmaşık. Onlar tarihin ilk terör örgütlerinden biri olarak da görülebilir. Yani küçük bir gücün devasa bir imparatorluğu istikrarsızlaştırmak için nasıl bir yöntem izleyebileceğini gösterdiler. Ve bu yöntem iyi ya da kötü onlardan sonra da pek çok taklitçi buldu.
Bu sorunun tek bir doğru cevabı yok. Onlar baskı altındaki bir azınlığın hayatta kalma mücadelesini mi veriyordu, yoksa amaçları uğruna her yolu mübah gören acımasız bir örgüt müydü?
Belki de hepsi birdendi. Ne düşünüyorsunuz? Karar sizin.